Geldiniz kanalıma. Atkı dibini kuracağım. İpim kırmızı siyah kar topu. elli üç tek olacak. elli altı çift e, tek olacak. yirmi sekiz çifttir. iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi. Bir o tarafını alırsın. Bir bu tarafı. Şimdi bunu alırsın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, altmış, altmış. Arkaya attık. Şimdi bir ters bir düz. O ipi arkaya, düz, öne, ters, arkaya, düz, öne, ters, arkaya, düz, öne, ters, arka düz, ters, bir ters bir düz. Sona kadar bu sıra bir ters bir düz. Şimdi bunu işlenmiyor. Bunu taktım bu şişe. İpi arkaya attım. Bir tane düz. Bir tane ters. Bir tane düz. Bir ters. Düzün üstüne düz, tersin üstüne ters. Bir düz, ters, düz. İpi arka öne attım. İşle düz. Ters oldu. Şimdi arkaya attık, düz oldu. Şimdi önüne attık, terstir. Düz, ters. Bir düzdür, bir terstir. Bir düzdür, bir terstir. Sona kadar böyledir. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Atkıdır.
Bunu taktım zaten, bu işlenmiyor. İpi buradan arkaya attı. Şimdi bu terstir. Bir ters, bir önüne attım ters, arkaya attım düz, ter, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters. İpi önüne attık ters oluyor, arkaya attımsa düz oluyor. Düz, ters, düz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma yine beklerim.